Herkes hazırladıysa iğnesini, geçiricisini vesaire başlıyoruz. Ee, ilk yapmamız gereken şey şu, zaten benim şöyle görüyorsunuzdur, şuradan anlarsınız iplik geçiriciyi. İlk önce iğnemizin başından geçiricimizi, iplik geçiricim, geçiricimizi geçirip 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 şöyle alttan çıkarıyoruz. O zaman şimdi yavaştan işlemeye başlayacağız. Şöyle ben çok minik bir e, kumaş parçasına şey yapacağım. E, göstermek için işleyeceğim. Benim kullandığım şu anda kumaş Etuval Gardenia. Genelde başlangıç için kullanılıyor. Ama bunun çok fazla renk ve desen skalası yok. İğnemi batırıyorum. Bakın kesik taraftan batırıyorum. Otomatikman zaten iplik benim arkamda. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu üste bıraktığım iplik parçası beni her zaman takip edecek. Şöyle batıyorum. Şurada mesela ani bir dönmem gerekiyor ya. İğnemi çevirdim. Farkındaysanız kesik taraf yine aynı tarafa bakıyor. Bu şekilde dönüyorum. Bu tarafa gitmem gerekiyorsa iğnemi çeviriyorum. Tekrar kesik taraf, yani benim işlemem her zaman beni takip edecek. Diyorum, şurada şeyin bittiğini hayal edin. Şu mesela benim işlemimin arka tarafı ve bitmiş hali. Ben gidip bunu şu iğnenin ucundan kesersem mutlaka bir sökülme yaşanır. Özellikle işte kırlent vesaire gibi şeylerde. Duvar süslerinde çok fazla bu olmuyor. Çünkü çok kullanılmıyor. Yıllarca öyle durabiliyor orada. Ama tabii ne olur ne olmaz arkada şu kadarcık bir pay bırakmak lazım. İlk önce onları bırakın. Ondan sonra sökülmeleri engellemek için e, punch tutkalları var ya da punch tutkalı biraz daha hani böyle ismi olduğu için biraz pahalı satılabiliyor. Soğuk silikon kullanıyorum ben. Çünkü çok modern şeyler çıkabiliyor. Yani eskiden böyle daha el işi geleneksel çeyizlik kalıyordu ya. Punch'la o biraz kırıldı. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.